Merhaba arkadaşlar. İslam felsefesi ve düşünce tarihine dair müzakeremize devam ediyoruz. Bugün sizlerle şehrin oluşum ve gelişim aşamasını değerlendireceğiz. Hatırlayacağınız üzere önceki müzakeremizde İlahiyat Fakültesinden Çorum'a nazır bir söyleşi gerçekleştireceğimizi söylemiştik ve şimşek ve yıldırımlar eşliğinde bir müzakere yapmıştık. Bugün de şehrin öbür ucundan yine Çorum'a nazır bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Bugün bir değişiklik yapmak istedim. Açık havada olmasını, belki şehri, doğayı ve tabiatı burada daha iyi analiz edebileceğimizi düşünüyorum. Şimdi videomuza geçmeden önce yine sizden destek bekliyoruz. Abonelik ve beğenilerinizle videolarımıza desteğinizi her zaman olduğu gibi tekrar edelim, bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar şehir ve medeniyet nasıl bir ilişki içerisindedir? Ya da şehri kuran unsur, şehirle ilgili temel unsur nedir? Onlara bir değinelim. Oradan hareketle müzakeremizi gerçekleştirelim. Şehir aslında 3 aşamaya sahip. Bir tanesi fiziksel şartlar, diğeri kültürel şartlar, üçüncüsü ise insanlık mirasına yaptığı katkı düzeyi olmak üzere şehrin 3 aşamalı bir gelişim süreci var. Eğer bir yeri şehir olarak değerlendireceksek bu 3 aşamayı aşama aşama anlayıp anlamlandırıp bunlarla ilgili insanlık tarihine yaptığı katkıları analiz etmemiz gerekecektir. Şimdi ilk aşamada fiziksel şartlar önemli. Fiziksel şartlar bir yerde insan topluluğunun sağlıklı ve müreffeh bir şekilde yaşayabilmesini gerektiren bir unsur aslında. Bunun temel unsurları var. Bu da işte ulaşım, su bulunması ya da tarım ve hayvancılıkla ilgili şartların yerinde olması, sanayi ya da üretimle ilgili bir takım şartları sağlayamadığı aslında bu fiziki şartları oluşturuyor. Kültürel şartlar ise aslında toplumdaki farklı unsurların bir arada yaşama becerisini gösterecek bir olgunluğa gelmesi ve bu bir arada yaşamayı da belli kurallara, ilkelere ve entelektüel bir birikime dayalı olarak gerçekleştirmelerinden oluşuyor. Son aşama dediğimiz evrensel miras işte bu hem fiziksel şartlar hem kültürel şartlar ve onun ardından da ortaya çıkan üretim ve o ürünlerden meydana gelen sanatsal, felsefi ve edebi miras işte insanlık tarihinde hatırlanacak en önemli unsur olarak karşımıza çıkıyor. İbn Haldun insanların ulaşım, sağlık ve diğer şartlara uygun olan yerlerde toplandığını, bunun için de yer kürenin orta kısım dediği mutedil bölgelerinde medeniyetin ve kültürün geliştiğini söyler. Diğer kesimler, yani aşırı soğuk ya da aşırı sıcak olan bölgelerde ise medeniyetin gelişimine imkan yoktur. Çünkü ürettikleri de ortaya koydukları da o aşırı hava iklim olaylarından dolayı zarar görecektir ve bundan dolayı da varlığını devam ettiremeyecektir. İbn Haldun iklim ve insan arasında da bir ilişki biçimi olduğunu ifade eder. Hatta bundan dolayı da coğrafya kaderdir sözü de İbn Haldun'a mal edilmiştir. Aslında onunla ilgili videoda çekmiştim, ona da bakabilirsiniz. İbn Haldun'un genel felsefi sistemine baktığımız zaman coğrafyanın insanın yapıp etmelerinde ve yaşam biçiminde etkili olduğunu da gözlemleyebiliyoruz. Bundan dolayı da medeniyetin kuruluşu da aslında coğrafyanın kader olduğunu gösterici bir mahiyete sahiptir diyebiliriz. Çünkü bizim kültürel olarak ailemizden, çevremizden ve iklim şartlarından kazandığımız şeyler aslında ürettiğimiz şeyleri de yansıyor. Bundan dolayı İbn Haldun iklim ve insan arasında büyük bir kültürel ilişki olduğunu ifade eder. Fiziksel şartlar gerçekleştikten sonra artık şehrin kültür ve medeniyet tasavvuruna katkısı noktasındaki gelişim süreci de başlamış olur. Ortaya konulan ürünler daha estetik, sanatsal ve bir üst seviyeye hitap edeceği için her ürünün kendi içerisinde belli bir estetik değerinin olduğunu gözlemleyebileceğiz. İşte bu noktada kültürel açıdan oranın bir şehir haline gelmesi ve farklı kültürlerden gelen insanların bir toplum haline dönüşecek ve ortak bir birliktelik oluşacakları aşamaya geçirmiş olacaktır. İnsanların o bölgede sürekli olarak üretmeleri ve o ürettiklerini belli bir estetik değere kavuşturmaları ve birbirleriyle yardımlaşmaları her ürünün daha üst bir niteliğe kavuşmasını sağlayacaktır. Ve ilimler, sanatlar ve toplumun birbiriyle olan ilişki biçimleri farklı bir nitelik almaya başlayacaktır. İşte halk aslında ilk aşamada kendisi için zaruret derecesinde olan şeyleri temin etmeye çalışır. Yani başta söylediğimiz ısınma, barınma, ulaşım ve yiyecek içecek ihtiyacını karşılamak üzere bir takım şeyleri temin etmeye çalışırken bir sonraki süreçte işte gelişmişlik düzeyi artmaya başladıkça süs ve zinet dediğimiz türlere ilgi duyacak ve ondan sonra da evinde, yaşamında estetik ve daha üst bir sanatsal değer olan şeyleri kullanmaya özen gösterecektir. Bu da aslında şehirdeki ürünlerin belli bir niteliğe kavuşmasını, yetkinleşmesini sağlayacaktır. İşte bu aşamadan sonra ilim ve sanat dediğimiz, bilimsel gerçeklik dediğimiz bir üst noktaya gelecektir ki işte asıl orada fikri ve akli bilgilerle bütün bu yapıp edilen şeylerin bir değer dünyasına hitap etmesi ve sistematik bir şekilde ortaya konulması gerçekleşecektir. Şimdi şöyle düşünelim. Bir ürünü imal edebiliriz ama o ürünün nasıl imal edildiğine dair süreci en hızlı, en nitelikli ve en sistematik biçime koyduğumuz zaman aslında bu bilim haline geliyor. İşte şehir bizim ürettiğimiz ürünün hızlı bir şekilde üretilmesini, nitelikli bir şekilde ortaya konulmasını ve bunun nasıl yapıldığının da süreçleriyle beraber ifade edilmesini gerçekleştirme noktasında O yapılan üretimi kültürel bir geçmişe ve dayandıracak hale getirecektir. Şimdi göçebe kültürde bunu sağlamak daha zordur. Çünkü göçebe kültür sadece ve sadece onu sürekli olarak tekrarla yerine getirirken artık şehirli kültürde bu aslında yazıya da geçmiş, belli bir sisteme de kavuşmuş, artık sonraki nesillere de aktarılabilecek bir düzeye gelmiş hale gelir. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken nokta da şu, şehir kültürüne geçildiği zaman toplumların bir arada yaşama ideallerini kaybetmemeleri gerekir. Bunun için de o asabiye dediğimiz şeyin korunması önemlidir. Bazı arkadaşlar İbn Haldun'u yorumlarken o asabiye ile ilgili söylediklerini belki İbn Haldun'un bağlamından kopuk bir şekilde yorumluyorlar. Bu da aslında birçok sorunu beraberinde getiriyor. Çünkü İbn Haldun nesep ve sebep asabiyeti derken o toplumun içerisinde olan hem toplumun kendi kültürel değerleri açısından kavmi asabiyetini hem de inanç noktasındaki asabiyetinin korunmasını vurgular. İşte şehir kültüründe de bu asabiyetlerin korunması ve ana asabiyetin kendini muhafaza altında tutulması o toplumun dağılmasını da engelleyecektir. Bu nasıl dağılır? Toplum eğer kendi kültürel kodlarını, dilini, tarihini ve yaşam alanlarındaki ilişki biçimlerini koruyamazsa başka toplumların kültürel hareketleriyle ne yapacaktır? Yıpranacaktır ve o üretim biçimi, sanatı, felsefesi ve estetiği yok olacaktır. Bundan dolayı şehir dediğimiz zaman hem o üretim biçiminin sistematik bir hale gelmesi hem de bu sistematik bir hale gelen üretim biçiminin sonraki nesillere aktarılacak düzeyde asabiyetin korunması diyebileceğimiz bir karşılığının olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Bu nedenle toplumun fikri bakımdan nitelikli bir hale gelmesi bunu bilimle destekleyecek, sanata dönüştürecek ve insan ruhunun inceliğini ortaya koyacak bir bakış açısıyla sergilemesi lazım. İbn Haldun aslında şehir ve medeniyet oluşturmanın bir zihniyet meselesi olduğunu söyler. İslam'dan önce Arap dünyasının bu noktada kültür ve medeniyet ortaya koyma noktasında bir birikime sahip olmadığını, daha sonraki süreçte fetihlerle beraber farklı kültürlere açılması, ben özellikle de söylüyorum, İslam kültürünün diğer toplumlardan gelen birikimlere kapısını aralaması ve Peygamber Efendimizin ilim içinde de olsa alınız şeklindeki öğüdünden de hareketle farklı kültürlerden gelen bilgi ve birikimin toplum tarafından ötekileştirilmemesi neticesinde işte oralardaki birikimler buralara aktarılıyor ve İslam dünyası bilim, sanat ve edebiyatla kendi aslında kültürel ve şehirli yönünü ortaya koymaya başlıyor. İbn Haldun'a göre Arap toplumunun göçebe karakteri ve kültürel altyapısı üretim ve sanayinin ortaya çıkmasına fırsat vermemiştir. Bu noktada İslam'ın çok kültürlü ve farklı anlayışlara kapı aralayan yapısı ona bir zemin hazırlamıştır. Aslında Türklerin de göçebe kültürden gelmesine rağmen sanayi ve üretim noktasında ürünler ortaya koyduğunu ifade eden İbn Haldun, bunun toplumsal hayata bakış ve kültürel anlayışla ifade edebileceğini söylüyor. Özellikle şunu diyebiliriz. Mesela Türklerin de Orhun abideleriyle kendi kültürel birikimlerini tarihsel bir yapıya dönüştürdüklerini ve yazıtlarla sonraki nesillere aktardıklarını görüyoruz. Bu nedenle şehir oluşturmak ve şehirli bir bilince ulaşmak aslında insanların gelişmişlik düzeyiyle de alakalı bir durum. Yani insan özellikle sadece ve sadece diğer canlılar gibi temel ihtiyaçlarını karşılamakla aslında medeniyet kurmuş olmuyor. Temel ihtiyaçlarının ötesinde insani değerler noktasında hayata şekil veren bir bakış açısına sahipse ancak o zaman şehri kurabiliyor. Şimdi şöyle düşünelim. Biz her zaman şuna değer vermeliyiz. Yetişmiş insan, nitelikli insan her zaman için takdir edilmeli ve bu noktada çaba gösteren insan yine takdir edilmeli. Fakat yetişmiş insanlarına, eğitimli insanlarına, kültürel birikim insanlarına, aydınlarına karşı tepkili olanların ve bu noktada aslında kendi kendini çamura batıranların açıkça yanlış yaptıklarını da söylenmesi ve onların da yine bu okuyarak, düşünerek, hayata dair farkındalıkları her bir alanda göstererek o inceliğe, o zarafete ulaşıp şehri şehir yapan, şehri insan kalabalıklarının yaşadığı bir ortamdan çıkartıp insanın insana değer kattığı ortamlar haline getiren bir yapıya dönüştürmemiz gerektiğini söyleyebiliriz. Video bitirmeden önce sizden de bir katkı bekliyorum. Özellikle insanoğlunun kültürel değer kazanmasında etkili olan şey nedir? Yani eğitim midir, görgü müdür, bilgi midir, gezip görmesi midir? Yani insan kültürel faktörleri nasıl özümser? Buna dair bir görüş beyan ederseniz bize de katkı yapmış olursunuz. Çünkü ileriki müzakerelerde bunları da sizlerle beraber paylaşacağım. Neden? Çünkü insan işte 20 yıl eğitim alıyor ama bilgi ve görgü bakımından çok alt düzeyde olabiliyor. Ne sanattan anlıyor, ne edebiyattan anlıyor, ne felsefeden anlıyor, ne bilimden anlıyor. İnsanın insana olan yaklaşımlarında psikolojisini çözümleyemeyebiliyor ve tamamen işte kaba bir insan haline dönüşebiliyor. Bu konuda siz ne düşünürsünüz? Bunlarla ilgili yorumlar atabilirseniz ileriki müzakeremizde bunları da tartışmaya açabiliriz. Bugünkü müzakeremizde Çorum'a nazır farklı bir noktadan yapmış olduk. Hepinize ilginiz, katkınız ve desteğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.